Hepinize selam arkadaşlar. Ee, bu shorts'u çekme nedenim sizden bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar şöyle yeni bir bilgisayar aldım. Şu şekilde setup'ımız bu şekilde. Ee, toplam izlenmemizin iki bin olmasına çok az kaldı. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle yeni bilgisayar aldığım için dört tane video yayınladım. E-okul notlar nasıl değiştirilir? E, tabi herkes görmüyor. Bir tek siz için ailenize kışkırtma amaçlı. Zula nasıl indirilir? Bilgisayarın parolası nasıl değiştirilir? Ve YouTube'da kanal adı nasıl değiştirilir adlı dört tane video yayınladım. Ee, arkadaşlar e, videoların çok izlenmesini istemiyorum. Yani yüz yüz elli gibi izlense benim için yeter arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir hedefim yok. yüz yüz elli izlenmelerim olsa benim için yeter. Ve şu anlattığım gibi e, iki bin izlenmeyi yapalım artık toplam izlenmelerimi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.